Hepinize merhaba sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programında sizlerle yine beraberiz. Bugün programımızda ideal okul ve ideal öğretmenden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Bulduk.
Ee, Mehmet Kaplan'ın bir sözü var. Şu anda metni önümde değil ama e, Mehmet Kaplan ideal e, öğretmeni e, idealindeki ne, yani üst düzeydeki kafasındaki e, öğretmen e, modeline o hep ulaşmaya çalışacağını söylüyor. Yani e, ideal öğretmen tipi hep yukarıda bir yerlerde. O insan tabii bunun tam altında kalıyor. Her zaman ona ulaşmaya çalışıyor ve vazife duygusu çok yüksek ideal öğretmenin. E, ve e, çok ciddi ve disiplinli. Mehmet Kaplan'ın notlarından böyle anlıyoruz. E, idealistlik dediğimiz zaman da hani hep şöyle hatırlarız baba. E, gençlik yıllarımıza dem vururuz. Daha idealistlik, hayata karıştığımız zaman ideallerimiz daha da azaldı e, deriz. Ve ideal dendiği zaman hep olması gereken bir kızıl elma gibidir. Ulaşılması gereken bir kızıl elmadır aslında ideal. E, ona bir türlü ulaşamazsınız. Ulaştığınız anda o zaten ideal olmaktan çıkmıştır. E, idealler, gayeler hep böyle yüksekte dururlar ve ona hep ulaşmaya çalışırız. Belki bu e, insanoğlunun e, iyiye, daha güzele, daha hoşa ulaşması için tekamül e, arzusuyla, tekamül duygusuyla da mütenasip bir durum sanki ideal olmak, ideale ulaşmak. Ne dersiniz?
Ee, çok felsefi ve edebi bir giriş yaptın. Ee, bunun altını nasıl dolduracağız? Peki e, ben şimdi e, bugün e, biraz yolda gelirken de düşündüm. Halen e, yaşayan öğretmenlerim var.
Hı hı.
E, yirmi iki doğumlu Hüseyin Tamer hocam. E, yani ben e, yaşıyor biliyorum çünkü son ziyaretimde de e, çok sağlıklı gördüm. Esasında çekim yapmak istedim.
Çok iyi olurdu.
Onun e, hem öğretmenliği e, hem de e, diğer hayatıyla ilgili e, oğlu Profesör e, Üsame'ye de söyledim önceden. E, çektirmez ama, çekim yaptırmaz ama siz bilirsiniz.
Hı hı.
E, kameramanımızla gittik. E, tahmin ediyorum yine bizim şimdiki yönetmenimiz Tahsin'di. O zaman beraber gittiğimizi hatırlıyorum. Yok dedi. E, çektirmedi. E, onun tabii çok takva bir insan. Yani yaptığı hizmetlerin böyle anlatılmasından hoşlanmıyor, istemiyor. Isparta İmam Hatip'te bütün öğrencilerin istisnasız, istisnasız e, sevdiği bir öğretmen.
Hı hı. Evet.
E, yani biraz sonra bu neden bazı öğretmenler istisnasız sevilir? Onun üzerinde inşallah duralım. E, ona e, sağlıklı
Neden seviliyordu bu öğretmen de? Ne özelliği vardı?
onu söyleyeceğim inşallah. E, sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Eğer hasbelkader kendi çocuklarından, e, torunlarından seyreden varsa onun adına onlara el sallıyorum. Diğer sağ olan öğretmenlerimiz varsa onlara da el sallıyorum. Bizim iyi bir komşumuz var, Yusuf amcan biliyorsun, Seki'de.
Hı hı.
Ya hep diyor bir el sallamıyorsun bize falan diye böyle espri yapar. Çok esprili birisidir.
Hı hı.
Ee, ona da el sallıyorum memleketimizde bize çok.
Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım, o vesileyle bütün öğretmenlere de el sallayın bari. <laughs>
Tabii bütün öğretmenlere. E, çünkü şöyle bir durum var. Hem öğretmenlerimiz var hem öğrencilerimiz var. Hem öğretmen olarak hem de öğrenci olarak onlara böyle e, sağlık, sıhhat yaşayanlara, öğrencilerimiz olsun, öğretmenlerimiz olsun.
Hı hı. Evet.
E, biz şöyle bir durum oldu. Allah nasip etti.
Hı hı.
Biz e, sanki Cumhuriyet e, Osmanlı döneminin e, son hocaları Ömer Nasuhi Bilmen gibi e, hocalarına nasip olduk biz.
Evet.
E, öğrenci, öğrenci, öğrenci olmak nasip oldu.
Klasik usulü öğreten. Evet.
Yani hem tabii hem Diyanet İşleri Başkanlığı yaptı mesela Ömer Nasuhi Bilmen, hem İstanbul Müftülüğü yaptı uzun yıllar.
Üniversitede değil mi? Evet.
E, kamus e, şey e, kamusu var. Ondan sonra tefsiri var. E, çok büyük bir alim.
Evet.
E, bir yıl e, ondan kelam dersi okumakta nasip oldu. <clears throat> Tabii o, rah, o rahmetli oldu.
Ne kadar güzel.
E, şimdi sağ olanlardan mesela hocalarımızdan e, var da mesela Ali Özek e, Ömre Vefa programında da çıktı. Bana da Allah işte ona nasip etti. Onunla da program yaptık daha önce.
Evet.
Kur'an Işığında programını yaparken böyle hocalarımız e, da var.
Hı hı.
E, şimdi şöyle diyelim, bir istisna yapalım. Hüseyin Tamer hocamız e, matematik hocası olmasına rağmen e, camiye gidersek sürekli camide görürdük.
Hı hı.
Çünkü e, yani mesai dışındaki namazlarını mutlaka camide kılardı.
Hı hı.
E, kalabalık bir ailesi vardı. Ben yedi çocuk var biliyordum. Çünkü e, son yıllarda e, evine de gittiğim oluyordu.
Evet.
E, kalabalık bir çocuk grubuyla karşılaşıyordum. Ben <coughs> hocam maşallah yedi çocuk büyüttünüz deyince İbrahim dedi dokuz dedi.
Maşallah.
E, dokuz çocuk büyüttük dedi.
Hı hı.
Sonra başka bir özelliğini söyleyeyim.
O Eğridir Gölü vardır Isparta'nın Eğridir'de.
Evet.
Yani insanlar plaja gider, yüzmeye gider. Çocuklarının yüzme ihtiyacının giderilmesi için bahçeli bir evi vardı. E, O eve havuz yaptırmıştı.
Maşallah.
O eve havuz yaptırmıştı. Bunu unutmuyorum hiç. Bunu unutmuyorum. Yani çocuklarının ihtiyacını giderebilmek için.
Evet, çok pedagojik düşünen aynı zamanda.
Ee, yani e, değil mi?
Tam öğretmenmiş.
Hem, e, hem çok çocuk var. Bu çocukların iyi yetiştirilmesi. Tabii o da zarar gördü. Oradan e, böyle yirmi sekiz Şubat'a benzer bir dönem vardı o zaman. Ee, öğretmenler ve öğrenciler dağıtılmıştı. Biz de nasibimizi almıştık o zaman. O da Tokat'a <clears throat> gitti.
Hı hı.
Orada da öğretmenliğini yaptı. Sonra Aydın İmam Hatip Müdürlüğü yaptı. Ee, ha neden seviliyordu? Ee, bir kere e, zamanında dersine girer, zamanında çıkar.
Evet.
Dersini gayet güzel anlatır. E, gayet güzel anlatır. Bu arada mesela bir iki yıl okuduktan sonra başka bir okula verdiler. E, niçin verildi ben bilmiyorum ama sonra biz tekrar e, onun gelmesini öğrenciler e, bazı te- teşebbüslerle sağladılar. Biz tabii kendimizi düşünüyorduk o zaman e, bir noktada.
Evet.
Ya iyi bir öğretmenimizin tekrar bizim aramızda olmasını arzu ediyorduk. Halbuki şimdiki aklım olsaydı orada onun diğer okullarda da o her gittiği yerde çünkü ona benzer durumlarda faydalı olurdu.
Lise yıllarında e, dersinize girmiş değil mi? Lise ikide mi girdi hoca size?
Ne? Evet. Hem orta kısmında hem lisede.
Hem orta kısmında ve lisede. E, şimdi ergenler üzerinde baba bir araştırma yapılmış. E, nasıl öğretmenden hoşlandıklarıyla alakalı. E, ergenler kendilerine e, hem yakın hem sıcak ilişki kuran, e, ben merkezci olmayan, e, katı olmayan, e, sıcak, e, samimi diyalog kuran öğretmenlerden hoşlanırlarken aynı zamanda da dersine sıkı sıkıya asılan, sarılan, dersini düzenli bir şekilde, intizamlı bir şekilde veren, planlı e, ve e, düzgün, disiplinli bir şekilde veren öğretmenlerden hoşlandıkları ortaya çıkmış. Yani e, vurdum duymaz, dersini boş veren, hani derslerde boş geçiyor. Bazen bazı öğretmenlerimiz vardır, hepimiz yaşadık. Tamamen derste kendi özel hayatını anlatır. Lise yıllarında, <clears throat> üniversite yıllarında hatırlıyorum bazı hocalar gerçekten derse hazırlıksız gelirdi.
Evet.
Tenzih ediyorum hocalarımızın bir kısmını ama böyle bir durum da var.
E, bunu öğrencilerin bundan hoşlanmadığı ortaya çıkmış. Bakın ders boş geçiyor, sallıyor, sözlü olmuyor, rahat oluyor. Belki ders sohbetle geçiyor gibi geliyor öğrenciler için, böyle bir rahatlık gibi görünüyor. Ama aslında bundan hoşlanmıyorlar öğrenciler. Dersini adam gibi veren, dersi ders gibi işleyen ve planlı bir şekilde yapan öğretmenleri seviyorlar. Ama aynı zamanda da sıcak ve samimi bir diyalog kuracak.
Esasında
Şimdi kızım da mesela lise yıllarında bazı öğretmenlerinden şikayet ediyor. Anne diyor, bize diyor borçlarını anlatıyor, aldığı kıyafetleri anlatıyor, geçmişini anlatıyor, hatıralarını anlatıyor. Derste o sonra da işlemediğinde yazılıda soruyor diyor.
evet.
Doğru mu yani şimdi bu?
Şimdi ben mesela e, öğretmen olarak Fransızca yani yüksekte okulda okurken e, Fransızca hocasını hatırlıyorum.
Hı hı.
En önce onu hatırlıyorum. En önce onu hatırlıyorum. E, niye? Çok güzel öğretti.
Evet.
Çok güzel öğretti. Hiç kaynatma durumu asla olmadı. Asla öğrencinin oyununa gelmedi.
Hı hı.
Siz, e, ben sonra bir kursta Ahmet Kürtaş hocamız vardı. Bizden önce mezun olan e, bir Arapça e, seminerinde. O da rahmetli oldu. O e, kendisine bu dersin metodunu e, nereden aldınız? Ben mesela Arapça derslerine girdiğim zaman Fransızca hocasının metodunu uygulardım. E, onun metodunu e, uyguladığını söylüyordu.
Evet.
O hocaya dikkat eden insanlar e, dersi hiç kaynatmazlar. Yeri geldiği zaman esprisini yapar.
Evet.
E, öğrenciyi sıkmamaya çalışır.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman oyuna gelmez.
Evet.
E, şimdi nerede olursa olsun e, hep bunlardan bahsedilir. Bu tarz insanlardan bahsedilir, dikkat edelim.
Hı hı.
Ama öğrenci psikolojisi normalde kaynatmayı sevmez mi genellikle?
Sever, sever.
Sever. Dersi kaynatabildiğini kaynatır, fıkra anlattırır. Ondan sonra hoca eğer e, arabaya düşkünse mesela e,
Hocanın sınırlarını zorlar. Hocanın zaaf noktalarını bilir, o konuyu ortaya atar özellikle.
o ortaya atar. Ya arkadaşlar, arkadaşlar bugün hiç rahat edeyim, ben şimdi konuya gireceğim der.
<chuckles> Hoca da <chuckles>
Mesela hız tutkunu bir hocamız e, için böyle bir şey yapıyorlardı arkadaşlar, yapıyordu.
vardır böyle sınıfta.
İşte şöyle geçiverdim, böyle gidiverdim yolda geçerken, gelirken.
Hı hı.
Şimdi emin olunuz bunların ismini bile hatırlamıyoruz.
Evet.
Bir ismini bile hatırlamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi hani Mevlana Celaleddin Rumi e, zamanı kendi dönemindeki e, devlet adamlarından, başkanlarından birisini diyor, birisine diyor, e, senin ismini unuturlar ama benimkini unutmazlar.
Evet.
Mevlana bütün dünyada anılıyor.
Hı hı.
Yani bir noktada ben onlara da hoca diyorum, onlara da öğretmen diyorum.
Tabii ki, tabii ki. Mevlana da bulunduğu dönemin hocasıydı.
Yani yani illa sınıfa girmek, girip de ders anlatmak değil.
Evet.
Ee,
İnsanlara bir harf öğreten.
evet, ben bunun altında iki nokta e, e, söyleyeceğim o zaman.
Yani temel felsefe. Hı hı.
Şimdi e, annelere babalara biz bunu niye anlatıyoruz diye akla gelebilir. Anneler babalardan öğretmen olanlar var. Çocukları öğretmen olacak olanlar var. Bunların iyi bilinmesi. Hüseyin Tamer hocamız bize değer veriyordu.
Evet.
Bir. Yani iki özellik söyleyeceğim.
Hı hı.
İki özellik söyleyeceğim. Bize değer veriyordu. Ayrım yapmıyordu. Değer verirken çalışkan, tembel, onun çocuğu, bunun çocuğu demiyordu. Herkes öğrenci.
Öğrenci.
O ondan sonra hani bazen haylaz vesaire de olur ya.
Evet.
Yani benim de çok diyalog kurduğum öğrenciler onlardır genellikle. E, ya, yani onlar olurdu. Bazen onlar çünkü yaklaşabiliyorlar.
Evet.
Yaklaşma fırsatı. İkinci özellik sevme.
Hı hı.
Sevme. Şimdi buradan hemen şeye, hemen anneye babalara geçelim.
Evet.
Anne babalar da öğretmendirler. Çocuklarını kaybetmek istemiyorlarsa iki özellikleri olacak annelerin, babaların. Ne? Çocuklarına değer verecekler. Çocukları Allah muhafaza uyuşturucu kullansalar da değer verecekler. Alkolü, alkol kullansalar da değer verecekler. Dindar aileler çocukları namaz kılmasalar da değer verecekler.
Evet.
Çocuklar değerli olacak onların yanında. Çocuklar diyecekler ki, evet, yani tabii evladınız bu e, eğer işlenmemiş madense işleme, işlemeye müsait demektir bu.
Çünkü o bir varlık sahibi, yaratılmış, dünyaya gelmiş ve sizin evladınız olmuş. Evet.
Yani çok değerli, e, şimdi özellikle sahabeyi düşünelim, dünkü durumlarını düşünelim. Hazreti Ömer'in, Halid bin Velid'in, Amr bin As'ın vesaire. Bütün önceki anlarını, önceki durumlarını düşünelim. Ondan sonraki gelecekteki durumlarını düşünelim.
Değil mi?
Ee, yani gelmiş olan durumlarını düşünelim. Anında hemen müthiş bir değişiklik. Ee, Peygamber Efendimiz şimdi e, İbn-i Mace'de geçen, mukaddemesinde geçen hadis-i şerife göre İnnemâ bu'istu muallimen buyurduğuna göre ben ancak, ancak, ancak öğretmen olarak gönderildim. Niye ancak ancak deyip durdum ben? Ee, niye bunu söylüyorum? Yani ben hatırlandığım zaman muallim olduğum muallimen, öğretmen olduğum hatıra gelsin.
Hı hı. İlim öğreten. Evet.
Evet, yani ilimi öğretiyor, öğretirken yaşıyor. Yani e, bizzat kendisi hayata geçiriyor. Mescitte öğretmen, sokakta öğretmen, e, ondan sonra savaşta öğretmen, evinde eşleriyle beraberken öğretmen, çocuklarıyla, torunlarıyla beraberken öğretmen, sürekli öğretmen.
O zaman e, anne babaları da öğretmen sınıfına koyuverdik şimdi. E, dolayısıyla biz öğretmenlikle ilgili konuları neden annelere babalara anlatıyoruz e, meselesi çıkarsa benim cevabım hazır. Çünkü onlar da öğretmendirler.
Evet.
Anneler, babalar da öğretmendirler. En azından öğretmen yetiştireceklerdir. Ee, yani e, çocuklarından öğretmen olanlar vardır.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi sevme ve değer verme dediniz. Öğretmenlerin, e, öğretmeninizin özelliği olarak iki özelliği çok öne çıkardınız. Ee, gerçekten bunlar önemli özellikler. Daha başka sayılabilecek pek çok şeyler olur. Ee, yani sınıf içerisinde de öğretmenin yapacağı şeyler vardır ama gerçekten bu iki unsuru eğer öğretmen devreye sokarsa öğrencisini e, kalbinden yakalama fırsatını edinir. Ve o öğrencisine ulaştığı zaman ne yapar? Ona dersi de sevdirir, e, onu eğitebilir, onu değiştirebilir, davranışlarını değiştirebilir, onu geleceğe hazırlayabilir, her türlü güzelliği öğretmenler kazandırabilir. E, şimdi tabii öğretmenler derken e, kademe kademe öğretmenler var. Okul öncesi eğitim öğretmenleri var, sınıf öğretmenleri var. İlköğretimin ikinci kademesi şimdi artık ortaokul oldu. E, onlar var, branş derslerine giren öğretmenler var. E, lisede branş derslerine giren öğretmenler var. Bir de üniversitede akademisyenler var. E, üniversite öğrencilerine yönelik işte ilimle uğraşan, aynı zamanda da e, onlara öğretmenlik yapan öğretmenler var. Yani e, pek çok öğretmen çeşidi var. Bu arada mesela Kur'an kurslarında Kur'an-ı Kerim talimi yaptıran öğretmenlerimiz var. Kur'an kursu hocası diyoruz onlara. Hepsinin e, aslında emeği çokça geçiyor. Herkesin e, hakkının kolay kolay bu öğretmenlerin ödenmeyeceği kanısındayım, kanaatindeyim. E, onları mümkün olduğu kadar öğretmen, öğrenciler olarak, veliler olarak da bizler hoş tutalım. Onlara güzel imkanlar hazırlayalım gelecekleri için. Bu devletin yapacağı tabii ki bir görev. E, mümkün olduğu kadar öğretmenlerimizin yerini e, iyi tutalım. Şimdi bir de e, sınıf içerisinde e, öğretmenin yapacağı bir takım unsurlar var. Hani bu değerlerden, sınıf dışındaki diyalogdan vesaireden bahsettik ama sınıf içinde de bir öğretmen nasıl olur diye aklıma geldiği zaman e, hemen tabii böyle kolay e, yerinden konuşmak diyebiliriz ama e, herhalde bu konuda biraz emek veren, bu konuyla uğraşan insanlar olarak bunları söyleme hakkımız var gibi geliyor bana.
Evet, evet. Şimdi e, yani sen beş sene mi yaptın?
Evet.
Beş sene öğretmenlik yapmıştım. Ben e, tabii yirmi dokuz sene de bunların e, on senesi hemen hemen okuldan e, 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 kopuk gibi oldu.
Evet.
E, diğer e, yani yöneticilik döneminde de derslere bol girdiğimiz için e, konuşma hakkımız var. Beş sene de e, az değil, az değil yani.
Az bir süre değil, evet. Evet.
Dolayısıyla sınıf içini iyi konuşabiliriz.
Sınıf, e, ideal öğretmene yakın olan kişiler muhakkak var. E, ve onlar ne yapıyorlar diye sınıflarında e, baktıklarında e, bir kere öğrenciye zaten diyalog kuruyorlar, yakın oluyorlar ama aynı zamanda disiplinli oluyorlar dedik. Bunun yanında bu öğretmenler bir öğrenciyi alıp başka bir duruma getirebiliyorlar. Yani davranış değiştirebiliyorlar.
Evet.
Davranış çok önemli. Hem e, fikirlerinde yeni gelişmeler, eğitim yapabiliyorlar, hem de davranışlarında çocukların değişiklik yapabiliyorlar ve bunlar e, olumsuz davranışları olumluya da çevirebilen öğretmenler.
Evet.
E, zamanı güzel yönetiyorlar bu öğretmenler. E, nerede dersi hangi şekilde, hangi atmosferde, düzenli bir şekilde nereye kadar vereceğini bütün bir yılını planlıyorlar ve onu bir saat içerisinde nasıl öğrenciye vereceğini aynı zamanda da biliyorlar. Bunun yanında ideal öğretmenler e, derslerini sadece ezberci bir şekilde değil, yani e, motomot aktaran bir şekilde değil, aynı zamanda da çocukları da katarak birlikte öğrenme modelini uyguluyorlar sınıflarında.
Evet.
E, aynı zamanda bu öğretmenler e, çocukların seviyelerine göre dersi veriyorlar. Her öğrencisinin öğrenme dilini biliyorlar ve o öğrenme diline göre veriyorlar. Mesela şöyle söyleyelim, ilkokul bir, iki, üçüncü sınıflarda çocuklarınız, öğrencileriniz soyut konulardan hoşlanmazlar. Onlara ne yaparsınız? Somuta indirgersiniz bir konuyu anlatırken.
Evet.
Ve bu öğretmenler aynı zamanda ders araç gereçlerini daha önceden hazırlıyorlar ve gerekirse yaşayarak ve yaşatarak öğretme modelini uyguluyorlar. Yani e, derse gerekirse materyal getiriyorlar ya da öğrencilerden istiyorlar malzeme. Diyelim, örnek veriyorum mesela, bunu yapmak lazım. Öğretmenlere gerçekten seslenelim. Ne olursunuz e, bunları pas geçmeyin, es geçmeyin. Mesela Kurban Bayramı geldi. Kurban Bayramı'nda evlerde hazırlıklar var. Bayramda neler olduğunu konuştuk öğrencilerimizle. Sonra şöyle bir şey diyebiliriz. Her bir öğrenci kurbanda evinizde kesilen bir e, organı, işte kurbanın organını getirin. Biriniz akciğeri getirin, biriniz kalbi getirin, biriniz böbreği getirin. E, ve farklı farklı organları getirdik. Sınıf içerisinde bunları inceledik. Fen bilgisi dersine ne kadar güzel hazırlık olur. Bu çocuk ömrü boyunca bir daha unutur mu?
Evet, unutmaz.
Unutmaz. Yani bunları herhalde eksik etmemek gerekiyor.
Evet, yani e, o tabii senin dediğin öğretmen e, hem e, bilgi e, kendi alanıyla ilgili çok güçlü bir bilgiye sahip olması lazım. Hem biraz da genel kültürü olması lazım. Bir de sunumu, form, formasyon dediğimiz Yani insan ilişkileri, öğrencilerle, yani bildiklerini nasıl öğretecek? Birçok insan var bugün bildiğini öğretemiyor. Öğretmenlerden de böyle anlatamıyor. Onların da iyi bilinmesi lazım. O sen biraz önceki tanıttığın e, mükemmel bir öğretmenin tanıtımını yapmış oldun.
Evet.
Şimdi o herhalde e, spotumuz da bizim e, çok ideal olarak gördüğümüz, ideal üzerinde de bir şeyler söyleyecektim. İnşallah ikinci bölümde söylerim. E, ideal olarak gördüğümüz e, öğretmenlerden birisinin bir örneği sergilenecek.
Evet. Sevgili dostlar, ara vaktimiz geldi. Spotlarımızı dinleyelim, sonra devam edelim.